Akabinde protokol konuşmaları, Kur'an-ı Kerim tilavetleri.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر.
Gönülden tekbir. Allahu Ekber.
Bugün burada yalnızca bir icazet merasimi icra etmiyoruz. Erzincan'ın asırlardır taşıdığı iman ve irfan geleneğinin yeniden dirildiği, Kur'an'ın bu şehre yeniden bereket yağdırdığı tarihi bir ana şahitlik ediyoruz. Erzincan, Kur'an'a bağlılığı ve manevi hizmetlere gönülden sahip çıkışıyla bilinen müstesna bir ildir. Bu topraklarda camiler sadece taşla değil, samimiyetle, gönüller ise sadece nasihatla değil, Kur'an'la inşa edilir.
Güzel bir gündeyiz elhamdülillah. Kur'an sofrasında mekanların en güzeli içerisinde Allah'ın adının anıldığı mekanlardır. Anların en güzeli de yine Allah'ın vahyini tamamlamış, icazetlerini almak üzere bir arada bulunanların törenidir. Allah'a hamd ediyoruz ki yurdumuzun dört bir yanında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesi olarak ondan aldığımız örneklikle, rehberlikle kadim medeniyetimizin bugünlere kadar getirdiği hafızlık eğitiminin sonucudur bugün bir arada oluşumuz. Bir şifadır. Kur'an bizim için bir rehberdir. Kur'an dağılmış gönüllere, sarılan kalplere bir hidayet, bir sığınaktır. Bu kitabın sadece ölüler için okunmaya değer bir kitap olmadığını,
Ve Erzincan'da ve Türkiye'de eskiden çocukluğumuzda bilirdik tabi bunların birçoğu bodrum katlarda yapılan çalışmalardı. Yeryüzüne çıkarılması, böyle muhteşem törenlerin düzenlenmesinde emeği çektiği olan devlet büyüklerimize de minnet ve şükranlarımızı arz ediyoruz. Elhamdülillah Müslüman Türk milletinin evlatlarıyız. Bu konuda emek koyan ve bugün burada Erzincanlı hemşerilerimin hakikaten heyecanını görmekten de şeref duydum. Böyle bir şerefli görevi ifa eden değerli hocalarımıza ve emeği geçen herkese minnet ve şükranlarımı arz ediyor. İyi ki varsınız diyorum. Saygılarımla.
Sevgili hocalarım, bu evlatları örfümüze, töremize, geleneklerimize göre yetiştirdiniz. Bugün hafız oldular. Yarın inşallah Türkiye'mizin ve dünyamızın birçok noktasında görev alacaklar. Ve bu evlatlara diyorum ki inançsız bir insan boş bir tenekeye benzer. Allah'ın evlatlarımızı ve hiçbirimizi inançlarımızdan geri koymaz.
Kur'an bizim hayat rehberimizdir. Yolumuzu aydınlatan en büyük nurdur. Doğruyu yanlıştan, hakkı batıldan ayırmayı o öğretir. Yüzyıllardır Kur'an hafızlarının gönlünde korunmuş, camilerimizde yankılanmış, milletimizin ruhuna yön vermiştir. Rabbim Kur'an'ın sesini, mesajını, huzurunu Erzincan'ımızdan, bu mübarek topraklardan hiç eksik etmesin diyoruz. Bu genç hafızlarımızın nefesi daim, gönülleri nurla dolsun. Onları yetiştiren anne babalarımızın ve hocalarımızın ömürlerine bereket, gönüllerine huzur ihsan eylesin.
Bu salonda değerli misafirler 163 hafızımız vardı. Ama salon tıklım tıklım. Otururken şöyle hissettim. Her anne baba aslında çocuklarımız yerlerine geçerken Ya Rabbi keşke bizim çocuklarımız da böyle Kur'an'ı hıfz etselerdi. Biz de o gururu yaşayalım diye hepimiz içimizden geçirmişizdir.
Değerli Genel Müdürümüz 240 bin hafız tespit edildiğini söyledi. Ama ben kürsüye çıkmadan sordum. Bu son 20 yılda 140 bin hafız yetişmiş. Yani Cumhuriyet tarihi boyunca 100 bin, son 20 yılda 140 bin. Değerli arkadaşlar, değerli misafirler, elbette ki tarihimiz boyunca hafızlarımız yetişti, Kur'an-ı Kerim hıfzedildi. Ama son 20 yılda bu işler olduysa gerçekten Allah'ın lütfuyla bu işe önderlik eden, önümüzü açan, bizi bu yollara teşvik eden, sevk eden çok değerli, saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Allah ondan razı olsun. Allah ona hayırlı uzun ömür versin. Bunu bir vefa gereği bu kürsüden Erzincan insanına söylemeyi bir vali olarak, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, bir Müslüman Türk evladı olarak kendimin boynumun bir borcu olarak söylemek isterim. Bugün bu güzel şehirde, Erzincan'ın sinesinde rahmetin gökyüzüne dokunduğu, duaların semaya yükseldiği bu mübarek anda hep beraber buradayız. Sözlerime Rabbimizin kelamı olan Kur'an-ı Kerim'in bize öğrettiği bir hakikati hatırlatarak başlamak isterim. Şüphesiz ki Kur'an en doğru yola iletir. Bu ayet sadece bir hükümle birlikte insanlığın yönünü gösteren bir pusuladır. Kur'an-ı Kerim insanın kalbini aydınlatan bir nur, yolunu bulamayanlara rehber, gönlü karalanlara bir şifadır.
Devlete bu ne nimettir ki hafız nail olmuş devlete. Hem okur hem okutursa hak için Kur'an'ı kim olan taç başına, ruzi mahşerde giyer hafız olan taç başına. Yar olur, yaran olur.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
İlahi ya Rabbi, biz aciz ümmeti Muhammed mümin kullarını gözümüzü açıp kapatıncaya kadar ve daha da az nefsimizin eline ve şeytanın eline ve şeytanlaşmış mahlukatın eline bırakma. Zat-ı uluhiyetine salih kul, Habibi Edibin sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salih ümmet olacak vasıfları kazanmayı nasip ve müyesser eyleye. İlahi ya Rabbi, hayırları fetheyle, şerleri, şerleri, belaları, musibetleri, afatları def'eyle, ehli imana rahmet eyle, ehli İslam'a nusret eyle, ehli İslam'ı aziz eyle, ehli İslam'ın usrini yusra tebdil eyle.